Herkese selamlar gençler. Ben Sercan Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda on birinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılımızı yapacağız. Muhteşem sorularla, muhteşem bir videoyla sizlerleyim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin çünkü kesinlikle pişman olmayacaksınız. Geçen sene izleyenler biliyorlar yazılı videolarımdan. Çıkan soruların yüzde doksanı ya aynıydı ya aşırı benzerdi. Bunda da öyle olacağını tahmin ediyorum. Ya aynı ya benzer ya çok paralel sorular çıkacaktır. Ve bu videoyla beraber eminim yazılılarda da yüzleriniz gülecektir. Birinci yazılınız ağırlıklı olarak bir ve ikinci ünitelerden çıkacak. O yüzden o iki ünitenin konu anlatımı da benim kanalımda var. Kesinlikle bu videoyla beraber onları da izlerseniz herhalde artık yazılıya dair her şeyi tamamlamış olacaksınızdır diye düşünüyorum. Yüzleri de yorumlarda görmek istiyorum. Sizlerden tek bir ricam var. Lütfen bu videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyin ki ben de daha fazla içerik üretebileyim. Sizlerle beraber kanalım da büyüyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. İnşallah daha büyük bir abone sayısıyla yine hep sizlerle olacağım. Daha fazla gevezelik yapmadan hadi soru çözümümüze başlayalım. Evet gençler, birinci bölümümüz her zamanki gibi reading bölümü. Reading bölümü olmazsa olmazımız kesinlikle çıkacaktır. Nasıl çıkar? İki türlü çıkabilir. Ya parça verilir size, parça hakkında sorular sorulur ya da parça hakkında doğru yanlış sorulur. Büyük ihtimalle doğru yanlış sorulabilir. Burada da örnek bir tane parça var. Bu parçanın aynısı çıkabilir de çıkmayabilir de. Sizler yine de bir okuyun. Şöyle bakın. True false yapacağız bu parçada. Ben direkt parçayı okumayacağım. Uzun sürmesin, videoda uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye sorular üzerinden gideceğim. Ama sizler yine de ne olur ne olmaz elbette okuyun şöyle bir. Birinci sorumuz. The orchestra prefers playing various types of music. Orkestra farklı türlerde müzik çalmayı tercih ediyorlardı diyor. Bu doğru mu? Bakın şu cümlede the orchestra plays different musical styles from experimental electronic music to jazz. Elektronik müzikten caza farklı stillerde müzikaller çalıyorlarmış, deniyorlarmış. Bu durumda birinci sorumuz true oluyor gençler. Buraya ben tik koyuyorum. Sizler tabii ki true ya da false yazarsınız eğer çıkarsa. İkincisi, the musicians in the orchestra always make the same instrument. Orkestradaki müzisyenler her zaman aynı enstrümanı yapıyorlar diyor. Bu doğru mu? Yanlış. Bakın şu cümlede these include wind instruments made from carrots and percussion instruments made from aubergines. Patlıcanlardan yapılan perküsyon aletleri ya da havuçlardan yapılan üflemeli aletler yapılıyormuş. Bu durumda aynı enstrüman demek ki yapmıyorlarmış. Yani ikinci sorumuz false oluyor gençler. Üçüncüye baktığımızda some of the instruments musicians play sounds terrible. Müzisyenlerin çaldığı bazı enstrümanlar berbat, kulağa berbat geliyordu diyor. Bu da tabii ki bu o kadar övmüşken böyle bir şey söylemezler.
Parçanın içinde de bununla alakalı herhangi bir şey söylemiyorlar. O yüzden bu da false oluyor gençler. Dördüncü sorumuz, at the end of the performances, performansların sonunda some of the instruments are eaten. Bazı enstrümanlar yenilirdi diyor. Bu doğru mu? Doğru gençler. Bakın, after the performance, performanstan sonra some of the vegetables are served to the audience as soup. Çorba olarak seyircilere sunuluyordu diyor. Yani doğru oluyor. Burada da tik koyuyorum. Beşinci sorumuz. These vegetables are both ingredients of soup and instruments for a concert. Bu sebzeler hem çorbanın malzemeleri hem de konserin enstrümanları oluyor diyor. Bu doğru mu? Bu da doğru. Zaten ne diyordu? Önce konserde enstrüman olarak çalıyorlardı. Daha sonra çorba olarak sunuyorlardı. Bu da doğru oluyor gençler. Yani true, false, false, true, true olarak ne yapıyoruz? Doğru yanlışlar reading bölümünü halletmiş. En az on beş puanımızı cebimize koymuş oluyoruz. İnşallah dediğim gibi aynı okuma parçası çıkar. Geliyorum vocabulary kelime kısmına gençler. Yine olmazsa olmazımızdır yazılarımızda kelimeler çıkacaktır. Aynı kelimeler çıkar mı bilmiyorum ama çıkma ihtimali çok yüksek. Bunlar çıkmasa da sizlere tavsiyem yardımcı kitap workbook'tan kelime alıştırmaları var iki ünitenin de. O iki ünitenin kelime alıştırmalarına da mutlaka bakın. En azından anlamlarını bilin. Anlamlarını bilirseniz az çok çıkarırsınız zaten. Şimdi burada doğru olanı yuvarlak içine alacağız. Mark Zuckerberg is one of the most artificial or innovative entrepreneurs of our time. Şimdi burada artificial yapay demek, innovative yenilikçi demekti. Mark Zuckerberg günümüzün en iyi nasıl neyi olur arkadaşlar? Nasıl girişimcisi olur? Tabii ki yenilikçi, innovative entrepreneurs olur. Burada birincisi innovative oluyor. İkiye baktığımızda to prevent global warming, küresel ısınmayı engellemek için we must use sustainable or space energy. Nasıl enerji kullanmamız gerekiyor? Sustainable sürdürülebilir demek, space uzay demek. Tabii ki burada sürdürülebilir enerji olması lazım. Yani sustainable oluyor ikinci cevabımız. üç. Entrepreneurs work on space or planet colonization to find an alternative place to live. İş adamları ya da girişimciler uzay kolonizasyonu mu yoksa gezegen kolonizasyonu mu kurmak için alternatif bir hayat için? Tabii ki planet değil mi? Gezegen, özellikle Mars'ta şu anda koloni kurulmaya çalışılıyor. O yüzden biz planet diyoruz. Mars'ta en azından bir planettir. dört. We must improve the transit or transportation system as the cities are becoming more crowded. Şehirler çok kalabalık olmaya devam ettiği için biz nasıl bir sistem geliştirmeliyiz? Şimdi burada transit geçiş demek. Geçiş sistemi mi yoksa transportation ulaşım sistemini mi? Tabii ki burada ulaşım sisteminin olması lazım. Yani transportation olacak. Beşincisi, robots are more common in the twenty-first century because artificial or imitation intelligence is developing day by day. Bu zaten artık deyimleşmiş gibi de artificial intelligence, yapay zeka. Burada tabii ki yapay zeka olacak. Imitation taklit demek gençler. En azından onun da anlamını bilin. Vocabulary'de B bölümünü bu şekilde halletmiş olduk.
Ve geldik C bölümüne gençler. C bölümünde de yine kelime alıştırması var. Uygun kelimeleri, cümleleri okuyacaksınız, boşluklara yerleştireceksiniz. Kelimelerin anlamını önce şöyle bir söyleyeyim. Dub, dub'ın birçok anlamı var ama burada adlandırmak, seslendirmek anlamında, çağırmak anlamında. Disappoint, hayal kırıklığına uğratmak, submerge, batmak, arouse, yükselmek, confess ise itiraf etmek. Bakalım hangi cümleye hangisi gelecek? He will blah blah in an icy river for twenty minutes before he was taken to the hospital. Hastaneye götürülmeden önce yirmi dakika boyunca ne yapmış arkadaşlar? Buzlu nehirde, buzlu nehire ne yapabilir burada? Hangisine uygun olur? Tabii ki submerge olacak birincisi. Batmış olacak. iki. Sue's friends, Sue'un arkadaşları blah blah her genius because of her intelligence. Zekasından dolayı onu dahi olarak ne yapıyorlardı? Adlandırıyorlardı, çağırıyorlardı. Yani burada dub oluyor ikinci boşluğumuz. üç. I have to blah blah that when I first saw you dancing. Seni ilk dans ederken gördüğümde nokta nokta yapmalıyım. I didn't think you were bright enough. Yeteri kadar iyi olduğunu düşünmedim diyor. Burada tabii ki ne yapıyor aslında? Bir itirafta bulunuyor. Yani I have to confess. İtiraf etmeliyim ki seni ilk dans ederken gördüğümde nokta nokta nokta. dört. I am really sorry to blah blah you, but I am not talented in drawing. Seni nokta nokta yaptığım için üzgünüm ama ben çizimde, resim çizmede yetenekli değilim diyor. Ne yaptığım için üzgünüm? Tabii ki hayal kırıklığına uğrattığım için, yani disappoint olacak. Beşincisi, his skills, onun yetenekleri blah blah a lot of interest when they heard about them. Onları duyduklarında ne yaptı? Çok fazla ilgi arttırdı, uyandırdı. Yani arouse olur burada da gençler. Beşincisi de arouse oluyor. Bu şekilde C bölümünü de halletmiş oluyoruz. İnşallah aynı alıştırma ya da aynı kelimeler sizin sınavınızda da çıkar. Geliyoruz grammar kısmına, yani dil bilgisi kısmına. Şimdi burası çetrefilli bir kısım. Bazı okullarda çıkıyor, bazı okullarda çıkmıyor, gramer sorulmuyor. Ama ne olur ne olmaz bilmekte fayda var. Çünkü yine de çıkma ihtimali yüksek gibi. Şimdi bu D bölümünde ne yapacağız arkadaşlar? Will be ing, yani future continuous tense, be going to veya will'i kullanacağız boşluklarda. Hangisi gelecek? Şimdi will be ing neydi? Gelecekte başlayıp bir süre devam edecek durumlarda biz future continuous tense'i kullanıyorduk. Be going to'yu planlanmış durumlarda kullanıyorduk. Will'i de konuşma sırasında gerçekleşen ya da tahminlerde gerçekleşen durumlarda da will'i kullanıyorduk. Bakalım cümlelerimize. I'm sorry, üzgünüm. I blah blah work when you arrive at the airport. Please take a taxi. Lütfen bir taksi tut diyor. Ben future continuous tense'i anlatırken de açıklamasında şöyle demiştim. Çevirirken şu yapıldığında ben şunu yapıyor olacağım anlamı vermesi gerekiyordu burada. Bakın burada da when you arrive at the airport, havaalanına vardığında Ben çalışıyor olacağım diyor. O yüzden burada ne kullanacak? Will be ing yani future continuous tense kullanacak gençler. Yani ne diyeceğiz? I will be working diyoruz birinci kısma. İkiye baktığımızda John blah blah sleep at twelve A M. John saat on ikide uyuyacak. He can't answer your phone. Telefonuna cevap veremez. Şimdi burada da gençler eylemimiz ne? Uyumak eylemi, gördüğünüz gibi saat on ikide uyuyor olacak. Telefonuna cevap veremez diyor. Şimdi uyuyor olacak diyor, bakın farkındaysanız. Yine burada da neyi kullanacağız? Will be sleeping kullanıyoruz. Yani future continuous tense kullanmamız gerekiyor. Çünkü uyumak eylemi ne oluyor? Başlayacak gelecekte, yani saat on ikide ya da daha öncesinde ve belli bir süre devam edecek. O yüzden future continuous tense uygun oluyor. üçe baktığımda I blah blah help you with the dishes. Bulaşıklarda sana yardım edeceğim. You look so tired. Çok yorgun görünüyorsun. Bakın bunu orada yorgun göründüğünü gördüğü anda karar veriyor buna. Yani o anda karar verdiği için sadece will'i kullanmam gerekir. Yani will help olur gençler. Dörde baktığımızda I blah blah be an hour late tomorrow. Bir saat geç geleceğim yarın. So I blah blah the meeting. Toplantıyı kaçırabilirim diyor muhtemelen. Şimdi bunu söyleyen kişi yarın geç geleceğini ne yapıyor? Biliyor. Kendinden emin. Zaten kendisi bunu söylediği için elinde bir delil, bir kanıt olmuş oluyor. O yüzden burada birinci kısımda be going to kullanmamız gerekiyor. I olduğu için I am'i kullanıyoruz. I am going to be diyoruz gençler. Birincisine. İkincisinde bakın burada güzel bir kelime var. Probably kelimesi var. Probably muhtemelen demek. Bizler tahminde bulunurken, yani bir kesinlik yoksa ya da probably, I think, I guess, I believe gibi kalıpları kullanıyorsak burada will'i kullanmamız gerekir. O yüzden ikinci kısma I will probably miss diyoruz gençler ikinci bölüme. Beşe bakıyoruz. Claudia has bought her ticket. Claudia biletini aldı. She blah blah here on May fifth. beş Mayıs'ta burada olacak. Bakın bu nedir? Bu plandır ve elimde de bir kanıt var. Nedir kanıtımızda? Claudia'nın biletidir. Zaten almış. O yüzden ne oluyor? Orada olacağını ben biliyorum. O yüzden she is going to be diyorum arkadaşlar beşinci soruya. altıya bakıyorum. This time next week. Gelecek hafta bu zamanlar diyor. We blah blah lie on the beach. I can't wait. Bekleyemiyorum diyor. Şimdi gelecek hafta bu zamanlar şunu yapıyor olacağım. Bakın fiilimiz burada lie, uzanmak. Uzanmak fiili, sahile uzanıyorsun. Belli bir süre devam edersin değil mi bu eyleme? O yüzden burada future continuous tense kullanmamız gerekir gençler. Yani we will be lying olur. Lie fiiline eğer E A ile bitiyorsa ing getireceksek gençler E A yerine biz Y'yi getirip daha sonra I N G'yi getiriyoruz. Will be lying on the beach. I can't wait diyoruz.
Daha sonra geliyoruz E bölümüne. E bölümünde de prefer ya da would rather getireceğiz boşluklara. İkisi de aslında tercih etmek demek, değil mi? Sadece kullanımları farklıydı. Prefer'de tercih ederken biz eğer fiil geliyorsa fiil ing takısı alıyordu ve tercih edilenle tercih edilen arasında biz to'yu koyuyorduk. Would rather'da ise would rather'dan sonra fiili olduğu gibi yazıyorduk. Yine tercih edenle tercih edilen arasında da bu sefer than'i koyuyorduk gençler. Bu şekilde ne yapabiliriz? Aslında ipucuyu yakalayıp çok rahat bir şekilde halledebiliriz. Şimdi baktığımda birinci soruda do you blah blah watching demiş. Bakın burada fiilimiz watch fiili ing takısı almış. Hangisinde fiil ing takısı alıyordu? Prefer'da alıyordu. Demek ki birinci boşluğumuz prefer olacak diyoruz. Do you prefer watching extreme sports or documentaries? İkiye baktığımda they blah blah making music to listening to it demiş. Şimdi burada iki tane ipucum var, öyle değil mi? Birincisi make fiili bakın ing takısı almış. İkincisi de tercih edilen eden şeyin arasına to gelmiş gençler. Yani burada biz neyi kullanacağız yine? Prefer'ı kullanacağız. üç. I blah blah play tennis than handball. It will keep me fit. Burada bakın ipucumuz hem fiil ing takısı almamış olduğu gibi yazılmış, hem de ikisinin arasında than gelmiş. Demek ki ben neyi kullanacağım? Would rather'ı kullanacağım bu bölümde. dört. My sisters blah blah cleaning the house to washing the dishes. Bakın yine iki tane ipucum var. Clean fiili ing almış ve araya to gelmiş. Bu durumda neyi kullanıyorum? Prefer'ı kullanıyorum gençler. beş. Diana blah blah knit than sew. Diana bakın knit fiili burada hiçbir şey almamış olduğu gibi gelmiş. Araya da than gelmiş. Demek ki neyi kullanacağım? Would rather'ı kullanacağım diyorum. E bölümünde bu şekilde kolay ve hızlı bir şekilde atlatmış oluyorum. Yine beş on puanlık bir şeyi cebime koydum. Geldim F bölümüne. F bölümünde gerund ve infinitive konusu var. Yine bunu da ben ikinci ünitede detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yine bakmayanlar varsa şiddetle tavsiye ediyorum baksınlar diye. Hangisi gerund mi gelecek, infinitive mi? Infinitive'de ne yapıyorduk? To artı fiil olduğu gibi yazıyorduk. Gerund'da da fiil ing takısı alıyordu. Ba- belli başlı fiiller vardı. Gerund ya da infinitive alanlar. Bakalım burada. What do you think about the show? Show hakkında ne düşünüyorsun? It is very nice blah blah live performance. Bakın it's very nice dedikten sonra arkadaşlar to infinitive gelir. Yani burada to watch olur. It's very nice to watch the live performances. İkiye baktığımda hiç şurayı okumaya gerek yok uzamasın diye. Şuraya hemen okuyorum. His disability prevents him from blah blah blah. Şimdi gençler gerundların kuralını söylerken biz demiştik ki prepositions'larda genelde gerund gelir. Burada da bakın from var. From, in, at, to, for gibi prepositions'larda biz neyi kullanıyoruz? Gerund'ı kullanıyoruz. Yani burada uygun cevabımız Ceyhan oluyor. Diving oluyor. üçe baktığımızda I think it is time blah blah to my favorite band's new single demiş. It is time to listen olur üçüncüsü. Zaten kulağa da herhalde diğerleri çok böyle şey geliyor, abes geliyor.
Dörde baktığımızda I'm sorry for not blah blah the equipment demiş. Burada for var bakın. For yine bir preposition var. Sorry for dedikten sonra yine gerund gelir arkadaşlar. I'm sorry for not buying the equipment. I am glad kalıbından sonra genelde to be gelir arkadaşlar. Daha doğrusu to infinitive gelir. Burada da I am glad to be in the school team olur. Altıya baktığımızda ise buradaki fiilimiz promise gençler. Dediğim gibi bazı fiiller her zaman ya gerund alır ya da infinitive alır. Burada promise fiili de her zaman gençler infinitive alır. O yüzden burada you promised to take olması gerekiyor. Yani C oluyor. Bu şekilde F bölümü biraz sizi zorlayabilir ama F bölümünü inşallah aynı sorular çıkarsa da e, rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Şimdi geldik başka önemli konumuz olan writing konusuna. Şimdi writing yine olmazsa olmazımızdır. Belki çok korkulur ama korkulmaya hiç gerek yoktur. Gayet kolaydır arkadaşlar. Burada ne sorabilir size? Asıl önemli olan bu soru. Ne sorabilir? Hobileriniz sorulabilir mesela. Ya da planlarınız sorulur gençler. Will ve be going to kullanmanız için ya da hobiler dediğim gibi. Şimdi hobilerden en az yedi kelime yazın demiş. Hobilerde neyi kullanacağız? Love, like, enjoy, good at, gifted in. Bunları kullanabiliyoruz hobilerimizi söylerken. yedi tane cümle kuracaksınız. Ben önceden yazdım bunları size. Aynı cümleleri kullanabilirsiniz elbette eğer aynı soru çıkarsa. Ya da kendinize göre cümleler de kurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben neler demişim? I enjoy hanging out with my friends. I like playing computer games. I am good at computer skills. I am gifted in playing music instruments. I love spending time with my friends and relatives de ekleyebilirsiniz isterseniz. Sanmıyorum ama. <laughs> I enjoy hiking at the weekends. Ve I am good at taking photos. Bunlar benim kendimce kurduğum cümleler. Dediğim gibi sizler istediğinizi kurabilirsiniz. Buradaki kelimelerin hepsini hemen hemen kullanmaya çalıştım. Sizler de kullanmaya çalışın. Ama şöyle bir şey yaptığınızda buradan rahatlıkla full puan alırsınız gençler. En az on beş ya da yirmi beş puanlık bir bölüm olacak bu writing kısmı. O yüzden gerçekten önemli. İnşallah aynı soru çıkar ve sizler de bu cümlelerle bir şekilde yırtarsınız. Daha sonra geliyoruz listening kısmına. Şimdi listening de çetrefilli bir kısım biliyorum. Bazen anlamıyorsunuz. Zor geliyor. Yakalaması zor geliyor. Listening nasıl çıkar? İlla ki dinleme metinlerinden biri çıkacak. Yani ya kitabınızdan ya çalışma kitabınızdan bir dinleme metni çıkacaktır büyük ihtimalle gençler. O yüzden onlara da şöyle bir göz atın. Ne çıkar? İşte dinlersiniz ya doğru yanlış yaparsınız ya o dinleme metni hakkında bir soru sorar size, onu yaparsınız. Ya da buradaki gibi, ki genelde buradaki gibi olur. Boşluk verilir size, orada hangi kelimeyi söylüyorsa metinde o kelimeyi bulmanız istenir. Aynısı olur mu olmaz mı ona söz veremiyorum ama olma ihtimali yüksek. O yüzden şöyle bir not almakta, bakmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Lara ve Deniz kendi arasında konuşuyorlar. Burada birinci boşluğumuz I've just finished reading your last poem olması gerekiyor gençler. İkinci boşluğumuz you know my only passion is to study English literature olacak. Yani English gelecek buraya. Üçüncü boşluğumuz when I was ten, on yaşındayken, when I was ten unutmayın.
Dördüncü boşluğumuz I couldn't spell the words correctly demiş. Burada spell olacak dördüncü boşluğumuz. Beşinci boşluğumuz you will be able to publish a novel demiş burada. Novel olması gerekiyor. Altıncı boşluğumuz why don't you build a blog olacak. Yani blog altıncı boşluğa gelecek. Yedinci boşluğumuz yeah you are right olacak. Ve son sekizinci boşluğumuzda let's start olması gerekiyor gençler. İnşallah dediğim gibi aynı kelimeler çıkar, rahatlıkla yaparsınız. Bu arada eğer kendi İngilizce öğretmeniniz sınava girerse ondan da bir rica edin, nabzını yoklayın. Siz okur musunuz vesaire diye, o okursa daha rahat anlarsınız. En azından bir şansınızı deneyin, ne olur ne olmaz. Geldik son kısmımız speaking kısmına. on birinci sınıf olduğunuz için bazen şimdi sizin okulda nasıl olacak bilmiyorum. Bazen konuşuluyor, soruluyor. Bazen sorulmuyor ama özellikle hocaları tabii ki speaking yapacağız diyenler için bu kısım önemli arkadaşlar. Yine en az on beş veya yirmi beş puanlık bir bölüm olacak speaking kısmı. Korkmayın, hiç korkmanıza gerek yok. Şu birinci soru büyük ihtimalle çıkabilir. Genelde ilk yazılarda sıklıkla çıkabiliyor. Introduce yourself and your family members in details. Physical appearance, fiziksel özellikleri, personality, kişiliği, likes and dislikes ve abilities, sevdiği sevmediği şeyler ve yetenekler. Yetenekleri zaten ne diyorduk? I am good at'le kullanıyorduk. Sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyleri writing kısmında vardı. Bakın hobilerinizden bahsetmiştiniz ya. Aynılarını burada da söyleyebilirsiniz. Fiziksel görünüş. Şimdi burada hem kendinizin hem aileniz, aile üyelerinizin diyor ama belki sadece kendinizden bahsedebilirsiniz. Nasıl bahsedersiniz? Kendinizi tanıtacaksınız. Örneğin I am Sercan. I am twenty-nine years old. I am medium height. I have short black hair. I have blue eyes. I am an honest and generous person. I like taking photos but I dislike playing volleyball. I am good at playing football diye ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. İkinci sorumuz what are your plans after school, for the weekend, for the summer? Yaz için, hafta sonu için ya da okuldan sonra planınız neler? Bunu sorar. Bakın planlar işlendiği için planlar sorulabilir gençler. Önemlidir. Bunu da en azından yapabilin. Burada I am going to kalıbını kullanacaksınız. Unutmayın, planları sorduğu için sürekli onu kullanın. Örneğin hafta sonundan bahsedeceksiniz. I am going to go on a picnic with my family. I am going to visit my grandparents. I am going to go my guitar course. I am going to watch my favorite T V show vesaire vesaire diyebilirsiniz. Ya da yaz tatilinizdeki planınızı söyleyebilirsiniz. Üçüncü sorumuzda what do you like, hate doing in your free time? Boş zamanınızda ne yapmayı seviyorsunuz ya da neyden nefret ediyorsunuz? Yine olabilir. Yani bunlardan her birinden birer cümle de isteyebilir. Sadece bir tane soruyu da sorabilir gençler. Bu biraz öğretmeninize bağlı ama bu üçüncü soruda tabii sevdiğiniz ya da nefret ettiğiniz şeylerden bahsedeceksiniz. Örneğin sevdiğiniz şeyden bahsedin. Örneğin I like playing computer games. Bilgisayar oyunu oynamayı seviyorum. Neyden nefret ediyorsunuz mesela? Örneğin I hate playing instruments. Enstrüman çalmaktan nefret ediyorum. Ya da I hate singing song diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin nefret etmediğinize bağlı. Neyden nefret ediyorsanız onu söyleyebilirsiniz.
Dördüncü sorumuz. What were your abilities when you were a child? Çocukken yetenekleriniz nelerdi diyor. Bakın burada da çocukken yani geçmişte kullanacaksınız. Burada neyi kullanacaksınız tabii ki geçmiş yeteneklerimizden bahsederken could ya da couldn't'u ya da be able to'yu kullanıyorduk gençler. Örneğin işte futbol, iyi futbol oynardım diyeceksiniz mesela. Ya da iyi voleybol oynuyordum diyeceksiniz. I was able to play volleyball very well diyebilirsiniz. Ya da I was good at playing volleyball diyebilirsiniz. Veya I could play volleyball very well diyebilirsiniz. Bunlardan herhangi birini kullanmanız sizin için yeterli olacak. Artık geçmişteki yeteneğiniz neyse onu söyleyebilirsiniz. I was able to sing song diyebilirsiniz mesela. Tamamen size kalmış. Bunları söyleyebilirsiniz. Evet, speaking kısmında bu şekilde atlatarak dediğim gibi on beş ya da yirmi beş puanınızı cebinize atacaksınız gençler. Umarım da öyle olur. Umarım bu sınavdan alnınızın akıyla yüz alarak ya da çok yüksek bir puan alarak atlatırsınız. Hepinizden haber bekliyorum. İnşallah çok güzel geçer yazılınız. İnşallah yüksek notlar alırsınız ve ben de bu süreçte bir nebze olsun size yardımcı olmuş olurum. Yazılımız bu kadardı gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım buraya kadar sıkılmadan izleyebilmişsinizdir. Beğenip sıkılmadan izlediyseniz herhalde şimdiye kadar abone de olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Olmayanları hemen abone olmaya davet ediyorum kanalıma. Tabii ki videoya like atarak da bana destek olabilirsiniz gençler. Üçüncü ünite konu anlatımı da çok yakında gelecek ama dediğim gibi bir ve ikinci ünitenin konu anlatımlarını mutlaka ama mutlaka izleyin. Bir sonraki videoda görüşelim diyelim. Hoşça kalın. Bye.